Bugün burada inşallah Hindistan'ın Müslümanlar üzerindeki zulmünü telin etmek için toplandık. Arka tarafta Hindistan Konsolosluğu var. Hindistan'ın yaklaşık 30 eyaletinden, 29 eyaletinden biri olan Karnataka'da verilen başörtüsü yasağı zulmünü burada telin için toplandık. Küçük bir eyaletten bahsetmiyoruz. Güney kıyısında büyük bir eyalet ve Müslümanların yoğun olduğu bir yerden bahsediyoruz. 160 milyonluk Hindistan'daki Müslüman nüfusunun yok sayılarak almış olan bu karar tüm dünyada tepkiye sebep oldu. Bizler de burada bunu inşallah kınıyoruz, lanetliyoruz ve Yüksek Mahkemeden bununla ilgili Müslümanların lehine olumlu sonuçların çıkmasını bekliyoruz.
Hindistan'da hicap yasağına son! Hindistan'da hicap yasağına son!
Özgür-Der ve MAZLUMDER olarak yapmış olduğumuz çağrı üzerine burada toplanan kardeşlerimizden Allah razı olsun şimdiden. Biz bununla ilgili buradaki tüm kardeşlerimiz nasıl meydanlarda direndiysek bugün de Karnataka'da ve diğer eyaletlerde Hindistan'ın zulmüne, Hindu zulmüne karşı Müslümanlar orada ayakta, sizlerin geçmişte yaptığınız ve şu anda destek olduğunuz olayı orada gün be gün, gün ve saat ve saat yaşıyorlar, canlı tutuyorlar. Çünkü az önce de konuşmacının belirttiği gibi bu eyalette olması 29 eyaletten biri ama diğerlerine sıçrama olasılığı çok yüksek. Bu sebeple teyakkuzda olmak gerekiyor. Buradaki Müslümanların da teyakkuzda olması ve ümmet dayanışması adına yapıp edeceklerimizin çok fazla olduğunun farkında olmamız gerekiyor. Dün işte başörtüsü zulmünü ön saflarda alkışlayanlar, parti kapatmak için Anayasa Mahkemesi'nin kapısını arşınlayanlar bugün mağdur olduklarını söylüyorlar. Utanmıyorlar aynı zamanda. Az önce Kaya Bey acaba durumları nedir diye sormuştu. Aynı zamanda utanmıyorlar. Kendilerinin mağdur olduğunu iddia ediyorlar. Ne olurlarsa olsunlar sonunda Türkiye'de olduğu gibi Hindistan'da da diğer bölgelerde de, Fransa'da da batıdaki Müslümanlar da direnen Müslümanlar ve bunlara destek olan sivil toplum kuruluşları, insan hakları kuruluşları kazanacaktır. Bu tarih boyunca bu şekilde olmuştur. İnşallah Hindistan'da da bu şekilde olacaktır.
Direniş, adalet, özgürlük!
Direniş, adalet, özgürlük.
Evet, kıymetli basın mensupları, birazdan programımızı burada bitireceğiz. Vildan Hanım'ın dediği gibi dün bu eziyeti çekenler bugün burada yöneticiler. Açık isim vermek gerekirse işte AK Parti hükümeti ve beraberinde olan ittifak bu konu hakkında da açık açıklamalar yapmalıdır. Hindistan'ı hedef alan açıklamalar yapmalıdır ve bunun üzerinde Türkiye kamuoyunda da gerekli çalışmaları kendilerinde yürütmesi gerekiyor.
Hindistan'da hicap yasağına hayır! Hindistan'da hicap yasağına hayır! Özgürlük düşmanı zalim Modi! Özgürlük düşmanı zalim Modi! Zalimler Allah'a hesap verecek! Zalimler Allah'a hesap verecek! Yaşasın ümmet dayanışması! Yaşasın ümmet dayanışması!